Herkese mutlu günler, mutlu akşamlar sevgili dostlar. Son 2025'in son videosuyla sizlerle beraberiz. İnşallah 2026 2025'ten çok çok iyi geçmesi dileğiyle bütün dostlarımızın 2026'ya girerken gireceğimiz şu günlerde herkesin, evet, 2025 iyisiyle kötüsüyle geçti arkadaşlar, geçecek. İnşallah 2026'da herkesin kazançları borsada olsun, hayatta olsun. Önce sağlık tabii ki. Önce sağlık olması temennisiyle sonra bol kazançlı bir 2026 diliyorum herkese sevgili dostlar ve yayınıma başlıyorum. Evet, bugün tabii ki bir düşüşler oldu. Evet, günün son günü olduğu için bakın arkadaşlar, bu düşüşler aslında alım için güzel bir fırsat. Hem Teol'de olsun, bakın. Teol evet eksi 9.7. Kesinlikle korkma kaçma yok. Evet, tam böyle destek noktasında Teol. Hatta bugün Peker Gayrimenkul de eksi 9 yaptı, sonra bir düzeldi. Bunları konuşacağız. Burada evet artık Tera'da da geri dönüş oldu. Buna da bakacağız. Tera bugün müthiş bir şekilde eksi 9'dan yukarı doğru gitti. Oradan tekrar aşağıya geldi ve artı olarak kapattı. Bunların hepsine bakacağız. Ama şunu söyleyeyim. Öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar. Burada anlatılan bilgiler kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Burada portföy danışmanlığı yapılmamaktadır. Al sat tut tavsiyesi verilmiyor. Biz burada kendi şahsi fikrimi sizlerle paylaşıyorum. Siz de hisse alırken, yatırım yaparken kesinlikle araştırma yapmadan bir hisseni almayın, yatırım yapmayın sevgili dostlar. Evet, hemen başlayalım. Şimdi kesinlikle korkup kaçmak yok. Ne demiştik biz Peker Gayrimenkul'de? Arkadaşlar evet, düzeltme yapıyor. Bu bir düzeltmedir. Evet, bugün eksi 9'lardan tavana doğru gittik. Sonra taban bozduk. Aslında gün içerisinde yukarı doğru gitmiştik. Yani çok güzel yerlere de gelmişti. Ama sonradan tekrar aşağı doğru gitti. Şimdi evet, bugün son gün olması itibariyle bakın bugün ayın 30'u, tamam yarın 31'i, artık yılın sonu olduğu için biraz volatilite arttı. Ama ben Peker Gayrimenkul'de aslında bu düşüşlerin çok çok güzel bir alım fırsatı olduğunu, almayanlar için alım fırsatı olduğunu düşünüyorum. Bu benim düşüncemdir arkadaşlar. Katılırsınız katılmazsınız size kalmış ama ben zaten burada takaslarda gördüklerini size söyleyeceğim, anlatacağım. Onun için grafikten baktığımız zaman evet burada süper trend desteğimizin hemen hemen bakın burada altına geldik. Evet, altındayız ama bakın 50 günlük ortalamamız bakın şurada 13.63.
50 günlük ortalama üstündeyiz. Evet, 20 günlük ortalama altındayız. Süper trendin de altındayız. 14.27. Çok da altında değiliz arkadaşlar. Yani 14.27 şu an 14 kapattı. Buralar aslında güzel bir alım fırsatı. Bir düzeltme diyebiliriz. Sakin kalacağız. Neden sakin kalacağız? Onu da takaslarda göstereceğim. Yani bizim hedefimiz 18 bandı. Evet, biraz daha gevşeyebilir mi? Gevşeyebilir. 13.63'e kadar gidebilir. Yani yılı 13.63'te kapatabilir. Çok kötü bir şey değil ama 2026'da daha güzel bir yıl olacağını Peker Gayrimenkul için ben düşünüyorum. Tabii ki bu arkadaşlar al sat tut tavsiye değildir. Neden? Bunu da şimdi takaslara bakacağız. Bakın şimdi takaslara müthiş bir alım var. Evet, 593 milyon. 593 milyon TERA almış. Evet, çok güzel. 14.25'ten almış. Ama burada karşısında bakın 338 milyondan A1 satmış. Evet, burada olumsuz mu? Olumsuz. Niye olumsuz? A1 satıyor. Çünkü bir cebinden alıp bir cebine koyuyor. Ama burada aşağı yukarı arada çok büyük fark var arkadaşlar. Nereden baksan 600 bin lot almış. Yani düz yuvarlak yaparsak 600 bin lot almış. 600 milyon pardon. 340 milyon satmış. Yani arada nereden baksanız 260 milyon lot var. Bu önemli. Bunu cebe koyalım. Bir de aracı kurumlara gidelim. Bakın aracı kurumlarda Tera yine 5. olarak görünüyor burada. Ve kendi hisselerini Tera toplamaya devam ediyor. Dün ne demiştik? İlk 5 sırada kendi hisseleri ilk 6 sırada. Bu sefer ilk 4 sırada. Bakın dün bir tek 6. sırada şey vardı. O yok. Sümer Varlık. Destek, Tera, Peker ve Teol. Bakın Peker'den 8 milyar aşağı yukarı 9 milyara yakın bir alım yapmış. 9 milyar TL. 617 milyon lot. Bakın 617 milyon 800. Yani 618 milyon değil. 14.26'dan almış. Bunun 349 milyonunu satmış arkadaşlar. Bu büyük bir meblağ. 349 milyonu satmış. Pardon, 349 milyonluk satış yapmış içlerinden. Bakın 24 milyon olarak görünüyor. Bakın burada işte burada görebiliyoruz. A1 üstünden bir van yapmış. Yani 24 milyon görünüyor burada. Aslında 24 milyon değil. 593 milyon kalmış. Ama A1 üzerinden de baktığımız zaman büyük bir lot satışı var. Evet, 593 milyon. Zaten biz onu düştük. 600 milyonu yuvarlayalım. Hemen hemen 240 milyon lot kalmış. Yani burada baktığımız zaman büyük bir meblağ. Yani 14.26'dan hala çok büyük bir şekilde aldığını görüyoruz Peker Gayrimenkul'de Tera'nın. Yani burada korkulacak bir durum yok. Evet, yıl sonu olduğu için böyle bir satışlar gelebilir. Biz ayın ilk gününe bakacağız. Yani 2026'da bakacağız arkadaşlar. Neler olacağını göreceğiz. Yani hemen hemen cuma günü, biliyorsun perşembe günü borsa kapalı. Yarın da göreceğiz gerçi bunu ama cuma günü daha net görebiliriz. Şimdi baktığımız zaman diğer tarafta Küçük yatırımda 176 milyon lotta sattığını görüyoruz. Küçük yatırım bayağı korkmuş. Yani burada parasını bayağı çıkmış. Bu da güzel bir olumlu bir tablo. Yani şöyle iki günlük tabloya baktığımız zaman zaten 753 milyon lot. Arkadaşlar yani 753 milyon iki günde Tera'nın aldığı lot. Ve 330 milyon lot da A1 satmış. Yani yarı yarıya arkadaşlar. Yarı yarıya. Tamam. Burada satmış olsa da yarısını Tera elinden virvanlamış olsa da yarı yarıya almış durumda. Ve 290 milyon lot da diğer satmış iki günde. Bu güzel bir olay. Evet, yıl sonu geliyor diyor. Herkes parasını bir şekilde hani çok uzun bir tatil yok ama yani perşembe günü kapalı, cuma günü açılacak ama cumartesi pazar girecek araya. Onun için herkes parasını ne olur ne olmaz diye 2026'da parayla girmek istemiş. Demek ki onun için burada 290 milyona yakın bir lot satımı gelmiş. Ama yarın da bakacağız tabii. Yarın da çok önemli. Ama dediğim gibi Peker Gayrimenkul'de çok kötü bir durum yok. Yani yukarıdan alanlara bir şey diyemeyiz. Yani 15.50'lerden, 15.40'lardan, 15'lerden alanlara bir şey diyemeyiz. Çünkü bugün hisse arkadaşlar 13.40'lara kadar, 47'lere kadar geldi. Güzel yerde kapattı. Yarın da takip edeceğiz. Bence güzel. Yarın da bir görelim. Neler olacağını bakarız. Şimdi Tera yatırıma bakalım. Evet, Tera sonunda döndü. Yani 1, 2, 3, 4, 5, 6. değil mi? Hemen hemen 6. Şöyle baktığımız zaman pardon. 1, 2, 3, 4, 5. Tabandan döndü. 5 mi 6 mı onu tam şey yapamadık arkadaşlar. Her neyse 5-6 fark etmez. Şimdi şöyle baktığımız zaman bugün Tera'ya bir para girişi oldu. Ve Tera nereden döner? Nereden döner ne demiş? Dün biz size bakın buralardan dönme ihtimali var demiştik. Artık yani şöyle baktığımız zaman nereden dönmüş oldu? 157'den dönmüş oldu. Zaten orası da kırılsa 137'ye kadar gidecekti ve 150'den döndürdü. Ama bu döndü anlamına gelmiyor tabii arkadaşlar. Dikkatli olacağız. Döndü anlamına gelmesi için bir kere burada Tera yatırımın yataya bağlaması lazım. En azından 200'lerin üstüne atması gerekiyor. Bunları bekleyeceğiz. Yani 200'ün üstüne atamadığı sürece burada biraz yatay devam edebilir. Şimdi onun da takaslarına bakalım. Takaslar Tera 10 milyon 700 bin lot almış. <clears throat> BOFA tabii ki sat tarafında, karşı tarafta BOFA satmış. Küçük yatırımcı 3,5 milyon lot satmış ama alıcı tarafından 4 milyon 700 bin, yani aşağı yukarı 5 milyon yakın almış. Şimdi burada baktığımız zaman hemen aracı kurumlara gelelim. Ne kadarlık alım yapmış Tera? Tera kendi hissesinden 2,5 milyarlık bir alım yapmış. 15 milyon lot alım yapmış. Bunun aşağı yukarı 4 milyon 700 milyon lotu satmış. Tamam. Yani elinde 10 milyon 700 bin lot kalmış. Bu önemli. 157 maliyetli. Yani bu olumlu. Evet döndü diyebiliriz ama yarın da göreceğiz. Dediğim gibi buradaki 200 bandının üstüne atamadığı sürece burada biraz yatay gidebilir. Biraz sindirebilir. 2026'yı da yani 180 bandında belki 170 bandında buralarda bitirebilir. Tabii ki sürpriz yarın yukarıda gidebilir. Ona da bakacağız ama 200'ün üstüne atarsa çok çok güzel bir kapatmış olur Tera yatırım. Teol'e bakalım. Evet, Teol bir tek bozmayan Teol oldu. Bugün tabana gitti ve tabanı bozmadı. Şimdi Teol'de şu senaryo var arkadaşlar. Evet, Teol'de biz düzeltme yapacak dedik ama bu kadar sert düzeltme beklemiyorduk tabii. Evet, burada biz ne demiş sizlere? 36.80. En kötü bakın burada 35.96'lar var demiş değil mi? Şöyle biraz daha indirelim. Bakın burada 35.86'lar var demiş. Ama hisse 35'e kadar getirdiler. Yani taban oldu. Ve tabanı da bozmadı. Şimdi bundan sonra hangi senaryo olabilir? Evet, burada biraz daha aşağıya gidip 33 bandlarına kadar çekebilirler. Ama 33 sonrası kritik. Yani 33 sonrası artık deriz ki ya bu hissede artık herhalde geri dönüş başladı. Biz ne demiştik? 41'de 43'e kadar gidebilir demiştik. 30'da aldırdığımız hisse, hatta 27'de başladığımız hisseye almaya hisse 39'lara hatta 40'lara kadar gitti. Ve 40'lardan geri geldi. Yani burada bir biraz daha burada hareketlenip buralarda biraz daha sürünüp 34 33'lerde sürünüp sonra hızlı bir şekilde 43'ü deldikten sonra 59'lara gidebilir. Ama bu artık 2026 senaryosu olarak bizi karşımıza çıkıyor. Şimdi takaslarına bakalım hemen Teol'ünde. Önce aracı kurumdan bakalım. Aracı kuruma baktığımız zaman en çok burada evet kafada Teol görünüyor zaten. 7 milyarlık bir alım yapmış. 186 milyonluk bir alım yapmış. 38.850'den. Bakın burada 97 milyonunu satmış. Hatta aşağı yukarı 38.10'dan. Ama elinde 88 milyon bir lot var. Yani 3,5 milyara yakın bir alım görünüyor Teol tarafında. Hemen takaslarına bakalım. Günlük takaslarına baktığımız zaman Teol'de Tera 88 milyon almış. Evet, burada A1'de 20 milyon satmış karşısında. Bu olumlu. Diğer satış tarafında tabii ki alım tarafı da cılız arkadaşlar. Yani herkes almamış. Çok alım yok. Bir tek iş 2 milyon lot almış. Ama satış tarafında biraz yüklü var. A1 ile Info. Özellikle Info 57 milyon, 58 milyon lot satmış. Evet, 39 bandı en yukarıdan satmış Info. Ve burada çoğunu zaten Tera karşılamış. Diğer de burada satmış 7,5 milyon lot. Bu da olumlu Teol için. Ben Teol için de yarın yani taban açar mı? Çok taban aşağını düşünmüyorum. Ama açarsa da dediğim gibi burada 33'lere kadar gelebilir. 33'ler de çok çok güzel bir alım fırsatı olur. Çok çok güzel bir alım fırsatı olur. Dediğim gibi burada Teol'de de Korkmuyoruz. Çünkü şuradaki hareketini yaptı arkadaşlar. 42'lere geldikten sonra hızlı bir düşüş 24'lere, 24'lerden 40'a tekrar gitti. Yani bir düzeltme gerekiyordu. Derin düzeltme olması için dediğim gibi 33 bandı altı kapanışlar gelmesi lazım. Tamam. Yani derin düzeltme şu anda görmüyoruz ama 33 altına gelirse yarın o zaman bir daha bakarız. Ve burada 35.80 yani 35.90 üstüne attığı sürece Teol'de de biz yönümüz yukarı diye düşünebiliriz. Şimdi burada destek bekleyenler var. Evet, destek finansa da bakalım şöyle. Destek finans bugün dün ne konuşmuştuk? Dün şurada bakmıştı desteğe arkadaşlar. Ne demiştik? Burada zaten çizim belli. Eğer ki burada 575'in altı gelirse sıkıntı olur demiştik. Nitekim oranın altına gelmedi. Şimdi şöyle bir daha bakalım. Şöyle baktığımız zaman evet 575'in üstündeyiz. Bu olumlu. Bugün eksi olması çok şey değil ama 575'in üstünde kaldığımız sürece sıkıntı yok. Eğer ki burada 592 üstü ve 618 üstü atarsak yükseliş trendi başlar. Ama 618 620 bandının üstü atamadığım sürece destekli de burada tekrar aşağılara doğru bir hareket gelebilir. Ama ne diyoruz? 575 çok önemli. Buranın altı tekrar bizi 530'lara kadar götürebilir. Ama 575 üstü kaldığımız sürece destekte burada biraz daha oyalanacağını düşünüyorum. Bugün Tera zaten 2 milyon lota yakın almış. Çoğunu Tera toplamış. Yani buradaki satıcı tarafın çoğunu toplamış. Alış tarafı zaten cılız arkadaşlar. Alış tarafı çok cılız. Teol tek Tera yatırım tek başına almış zaten destek finansı. Baktığınız zaman satış tarafı biraz yüklü olmuş. Evet. 870 bin lot AK satmış. 300 bin lot Info. 300 bin lota yakın BOFA satmış. Diğer de 400 bin lota satmış. Yakıt satmış. Yani bu güzel, olumlu satış tarafında ama çoğunu yine Tera desteklemiş. Yani yıl sonu olduğu için dediğim gibi burada satışlar gelmiş. Ve baktığımız zaman Tera yine bunda 1,5 milyara yakın bir alım yapmış. 2 milyon lot alım yapmış 595'ten. Bunun arkadaşlar çok az bir miktarını satmış yani. Burada bak 97 bin lotunu satmış 594 bandından ve elinde yine 595 maliyetle 2 milyon lota yakın bir lot kalmış. Yani burada destek finansada baktığımızda bir sıkıntı yok. Yarın dediğim gibi takip edeceğiz. 576 bandının üstünde kaldığı sürece destekli de yönümüz yukarı olacak. Sümer'de bunu söyleyemiyoruz. Sümer'de biz ne demiştik? Arkadaşlar dikkatli olun. Yani Sümer'de bunu söyleyemiyoruz. Çünkü Sümer düşüşlere devam ediyor. Bir ara tavan yapmıştı. Tavan yapmış. Sonra tekrar tabana gitti. Yani Sümer'de bakın buranın altına düştük. Yani 134'ün altındayız. Şimdi bundan sonra ne olur? 90'lara kadar gidebilir arkadaşlar. Yani Sümer'i burada zaten fazla önermiyoruz. Onu söyleyeyim. Yani Sümer'de bir kere 191 artık ortalama 191 üstü atamadığı sürece sıkıntılı görünüyor.
Takaslarına baktığım zaman Sümer Varlığın burada bakın Tera'yı göremiyoruz. Ne? Bak satış tarafı zaten yok. Satış satamamışlar bile yani. Diğer hiç satamamış. Çünkü direkt taban açtığı için. Burada Bulls 400 bin, Info 266 bin lot satmış. Burada alım tarafında diğer 311 bin lot almış. Tabandan toplamış. İş en çok diğer görünüyor. Yani diğer göründüğü için düşüşlerde devam edecektir. Aracı kurum tarafına baktığımız zaman zaten burada Tera'yı göremiyoruz. Yani Sümer'de bugün fazla almamış. Bakalım en altlara bakalım. Bakın ta altlara kadar iniyoruz. Yani Sümer'den hiç alım yapmamış arkadaşlar. Şöyle bakalım. Yani büyük ihtimalle evet göremiyoruz. Alım yapmamış. Şöyle hemen günlük tarafa bakalım. Alım yapmış mı diye görelim bakalım yapmış mı. Evet A1 var ama 38 bin lot. Bakın Tera yok. Tera hiçbir şekilde almamış. Yani bugün Sümer'e hiç dokunmamış. Satıcı tarafında zaten kapalı satıcı tarafı direkt şey açtı. Onun için Sümer'de biz dediğim gibi çok olumlu değiliz. Evet arkadaşlar tabii ki burada videoları yapmaya devam edeceğim. Sizlerden ricam beğeni, yorumlara devam edelim. Burada ben 2025'in son videosuydu bu. Herkese inşallah yine tekrarladığım gibi mutlu, huzurlu ve sağlıklı bir yıl diliyorum. Tekrar görüşmek dileğiyle. Dediğim gibi kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve sizlerden ricam beğeni ve yorum yapmayı unutmuyoruz. Herkese mutlu seneler sevgili dostlar.